Yıkanırken birden kendini dışarıda tavukların arasında bulur. Ne olduğunu anlamayan adam tekrardan tuvalete gider. Bunun bir şaka olduğunu düşünüp sağa sola bakar. Ardından tekrar klozete oturup ıkınmaya devam eder. Tekrar aynı şey olur ve adam aynı yere ışınlanır. Her şey dün gece başlar. Bu aile yemek yerken birden evin içine bir göktaşı düşer. O günden sonra evdeki herkes bir özel güç kazanmıştır. Evin küçük kızı eline aldığı her şeyi bükebilecek kadar güçlenmiştir. Adam ise kendini sıktığında ışınlanabiliyordur. Evin annesi ise artık istediği zaman uçabiliyordur. Gölün üzerinde sekerek hareket eder. Bu onun çok hoşuna gitmiştir. Bu çocuk ise tüm hayvanlarla iletişim kurabilme gücünü kazanmıştır. Bu kadın istediği zaman görünmez olabiliyordur. Evin dedesi ise normalde felçlidir. Ama göktaşı düştükten sonra artık yürüyebiliyordur.
Created with free version for non-commercial use.
Aile süper güçlerini test etmeye başlar. Ama her gücün bir sınırı olduğunu fark ederler.